10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde Basın İlan Kurumu Yönetim Kurulu üyesi Tahir Gülebak'a deprem ve sel felaketinde göstermiş olduğu basın dayanışmasından dolayı teşekkür plaketi verildi.
Güneydoğu Anadolu Gazeteciler Federasyonu tarafından Gaziantep'te düzenlenen geleneksel Gazeteciler Teşvik Ödülü sahiplerini buldu. Her yıl basın mensuplarına yönelik düzenlenen yarışmada ödül almaya layık görülen gazeteciler gerçekleştirilen törenle sahiplerini buldu.
Kaya Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mahsun
Basın İlan Kurumu Yönetim Kurulu üyesi ve Urfanatik Gazetesi imtiyaz sahibi Tahir Gülebak 6 Şubat tarihinde meydana gelen deprem ile 14 Mart tarihinde yaşanan sel felaketinde göstermiş olduğu basın dayanışmasından dolayı teşekkür plaketi verildi. Plaketten dolayı teşekkürlerini ileten Gülebak her daim gazetecilerin yanında olduklarını belirtti.
Sahneye davet ediyorum.